Selamlar, ben Freddy. Bugün sizlerle Gmod'da Five Nights at Freddy's 4 arkadaşlar oynuyoruz ama tabii ki yani bunun maalesef hani haritasını bulamadım. O yüzden kartta hani yani eklenti olarak bakacağız. O zaman hazırsanız hemen geçelim karakterlere bakmaya. Evet. Şu bu çok seviyorum hocam. Neyse geçelim artık. İlk olarak Fredbear peluşu var. Abi bu göz kırpıyor yalnız ya. Bulundur lan. Bir şey yapmaz değil mi bu? Bir şey yapmıyor. Tamam abi, okey. Bir ne havada kovdun? Ana. Bakayım tamam vurayım. Maşallah peluş da yani demirden yapmış sanki. Gel başla. Ha. Maşallah maşallah. Çok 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 sağlam bir peluş geçelim diğerine. Nightmare Freddy'den başlayalım. Bakalım. Nightmare Freddy nerede bir dakika. Sen manken misin oğlum böyle bakıyorsun ha? Ha? Aman koyayım. Anı sikeyim. Senin var ya ben, senin ben var ya. Siktir siktir. Daha buraya gelme o çocuğu. Neyse. Daha fazla söylemek istemiyorum şimdi. Yeter. <laughs> Korktum oğlum, patlıyorsun şey. Nightmare Bonnie. Ne haber lan? Yer misin havuç? İster misin havuç? Vereyim mi? Kaç kilo istiyorsun? 2 mi 3 mü? Oğlum adam iskeleti falan gözüküyor lan. Bu nasıl? Oh, maşallah. Hocam. Bir şey istiyor musun sen? Ananı sikeyim. Oğlum bunlar yürümüyor ki amına koyayım. Işınlar ne bunlar? Sikeceğim böyle oyunu ama ha. Koyayım bari. Ne yapıyorsun lan? Ne? Ananı sikeyim. <laughs> Merhaba. O ne? O ne? O saygılar abi. Abi sevgiler. Bunun abi ne haber? Tamam hata ver. Tamam okey. Tamam paylaşamayacağım jumpscare. Tamam bir Fred böyle diyelim. Oğlum ben ne sürekli jumpscare yiyorum? Ananı sikeyim. Çocuğu. İşte buradan. Siktir git. Ananı sikeyim. Ananı. Ne oldu? Ananı. Berk Osman o zaman okuyayım. Ne giriyorsunuz? Sikerim götür bak gelme. Abi bir güzel bir şey mod tanıtıyoruz ama siktir git lan buradan.
Sikerim böyle modu ben ya. Evet, uzun bir aradan sonra yine buradayım. Haritayı en baştan açtım. Fredbear yüzünden. Neyse devam edelim biz arkadaşlar modumuza. Şimdi hocam kimi koyalım? Bir dakika ya. Şey var mı bu arada bakayım. Kimden başlayalım? Fred, bir dakika şuraya da. Ha. Hocam. Ne yapıyorsun lan? Alttan buyuruyor yani. Öbürleri çünkü ışınlanınca bir şey yapmıyor. Neyse bakalım diğerine. Gel bakalım. Ha, çıkan haber. Chica Foxy. Chica Foxy'le mi? Ne yaptın sen? Ne yaptın amına koyayım? Oğlum bunlara gücüne falan mı geldi ben bu oyunu oynarken? Sikerim bak çıkıcım. Sal beni. Hadi eyvallah. Ne Foxy de koşuyor. E ben yarrağı yedim o zaman. Foxy ne oldu? Ne oldu oğlum bunlar? Amına koyayım. Ananı sikeyim. Abi bunlar benim sürekli peşine koşacak ama sikeceğim ben oyunu ama ha. Hocam. Bu yapanın amına koyayım. Ananı sikeyim. Aa! Aa! Ne yaptı o ya? Ama sikeceğim götünüzü ama ha. Lan. Site git, site git. Ebene git. Ebene git. Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar, <laughs> madem video böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi kendinize bakın diyorum. Görüşürüz.